Evet, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın isteğiyle Suriye'ye uygulanan Sezar yasalarını kaldırmasının ardından Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'dan Türkiye'ye teşekkür geldi. Paylaşımı ilk kez açtı. X hesabından yapan Şara, Başkan Erdoğan'a şükranlarını iletti.
حمد آل ثاني. كما بالتهنئة
Suriye halkına destek veren Başkan Donald Trump'a, A B D Kongresi üyelerine, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, Prens Muhammed Bin Selman'a, Temim Bin Hamed El Sani'ye ve tüm Arap, İslam ve Avrupa ülkelerine içten teşekkürlerimi sunuyorum.
Sosyal medya hesabı açtı, ilk paylaşımına çektiği videoyu ekledi. Desteklerinden dolayı birçok lidere teşekkür etti. Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara, Trump'ın Sezar yaptırımlarını kaldıran imzayı atmasının ardından X adlı sosyal medya hesabı üzerinden ilk kez paylaşım yaptı. Kasiyun Dağı'ndan konuşan Şara, ilgili videoyu paylaşımına ekledi. Türkiye ve Başkan Erdoğan'a şükranlarını ileten sıcak mesajıyla birlikte halkın güçlü duruşunu da tebrik etti.
لكل من استنشق الكيماوي، ولكل من هاجر وغادر أرضه، ولكل من غرق في البحار، ولدماء الشهداء الذين روت دماؤهم هذه الأرض المباركة حتى وصلنا إلى هذا النصر العظيم، وتوج بفضل الله عز وجل بأن ترفع القيود عن سوريا بشكل كامل.
Kasiyun Dağı'ndan Suriye'ye uygulanan yaptırımların kaldırılmasını kutlamak için sizi tebrik ediyorum. Aziz Suriye halkı, çile dönemi geride kaldı. El ele vererek bu vatanı en yüce mertebelere taşıyana dek birlik inşa edeceğiz. Bugün Allah'ın izniyle on dört yıl boyunca gösterdiğiniz sabır ve fedakarlıklardan sonra yaptırımlardan arınmış Suriye'nin ilk günü.
وأيضا أتوجه بالشكر الجزيل والخاص للرئيس دونالد ترامب رئيس الولايات المتحدة الأمريكية على استجابته لدعوة هذا الشعب السوري،
Şara, Suriye devriminde fedakarlık gösterenleri de unutmadı.
وتقدير أعضاء الكونغرس لتضحيات الشعب السوري وتلبيتهم لدعوتهم لرفع العقوبات عن سوريا.
Denizde boğulanlara, kimyasal silahlarla nefesi kesilenlere, yerinden edilenlere ve sabırla direnen herkese teşekkür ediyorum.
والشكر موصول.
iki bin on dokuz yılından bu yana uygulanan Sezar Yasası, Beşar Esad yönetimindeki Suriye'nin ekonomik toparlanmasını kısıtlamak amacıyla A B D tarafından yürürlüğe konulmuştu.